Bir, başta el yıkamak ama eli zeytinyağlı sabunla yıkayacağız. Kimyasallarla değil. O da çünkü cildimizde de o kadar çok bakteri var ki.
Bu arada sizin verdiğiniz liste şu anda ekranda, bağışıklık sistemimizi güçlendirelim.
Mikrop var ki. Evet, benim verdiğim listeyi lütfen biraz yavaş yavaş geçirin. İşte bakın, işlenmiş yiyecekleri, başta ekmekleri yemeyeceğiz.
Hı hı.
Çünkü ekmekler şekerdir. Şeker de vücudumuzda bulunan düşman bakterileri, düşman mikropları besler. Onun üzerine besleniyorlar. Ve bunlar bağırsaklarımızda yaşıyor. Bağırsak hastalanmamızın sebebi, domuz gribi olmamızın en önemli sebebi bağırsaklarımızdaki dost olan bakterilerle düşman olan bakterilerin dengesinin bozulması. Düşman olan bakteriler çoğalınca her türlü grip olur. İnfluenza da olur, grip de olur, astım da olur, her türlü. Hatta şişmanlığın altında bile bunun yattığı söyleniyor. Gluten dediğimiz ekmekte bulunan protein de maalesef bağırsaklarımızdaki dost bakterileri yok ediyor, bu gösterildi. Bir daha söylüyorum. Bağırsaklardaki dost bakterileri öldüren ve şeker olduğu için düşman bakterileri besleyen ekmeklerdir, ekmeklerdir. Unlu, rafine unlu gıdalardır ve de pakete girmiş yiyeceklerdir. Onun için her şeyin doğalını yediğimiz zaman işte vücuttaki dost bakterilerimiz canlanır ve o zaman hastalanmayız. Ne domuz gribinden korkacağız ne de tüberkülozdan korkacağız mesela. Yani bakteri, bunların için vücudumuzun askerleri var. Vücudumuz çok akıllı, kendini korumak için programlanmış. Ama bu askerlerin çoğalmasını biz veya azalmasını biz sağlıyoruz yanlış yaşam biçimiyle. Orada listeler var. Onları resmen e, teker teker halkımız yazsın ve de korkmasın. Bol su içilecek ve orada her türlü yirmi üç tane madde var. Korunmak için ne yapacağız diye maddelerim var. Ben e, dün gece çıkardım özet olsun diye. Bir de ha, grip olduysak ne yapacağız onlar var. Bakın gayet basit. En basiti bir daha söylüyorum. Bir kere e, doğal ev yoğurdu canlı bakteridir. Doğal ev ayranı canlı bakteridir. Dost bakterileri, askerleri mikroplarla, virüslerle savaşacak askerlerin canlanmasını sağlar. Bunu yersek zaten vücut bunu sağlıyor. Turşu, ev turşusu, evde yapılmış doğal fermente edilmiş sirke çok çok önemli. Bakın ev turşusu çok önemli. Turşu suyu, eskiden hep turşu suyu içilirdi.
Hı hı.
Evet.
Turşu suyundaki tuz sıkıntı yaratır mı?
Şimdi ona geliyorum efendim. Turşu suyunda bulunan kaya tuzu çok önemlidir. Onu da anlatıyorum. Kaya tuzunda, kaya tuzu tuz değildir. Kaya tuzu tuz değildir. Kaya tuzunda Halit denilen bir mineraldir.
Şunu müsaadenizle alsam D vitaminini okuyup soru soracağım.
seksen dört tane mineral vardır. Kaya tuzu yediğimiz zaman, aldığımız zaman vücudumuz güçlenir, gençleşiriz. Ve de hastalıklarla mücadele ederiz. Hatta, hatta astım hastalarına, kalp hastalarına bugün Avrupa'da, Amerika'da kaya tuzu mağaralarında tedavi ediyorlar. Çünkü kaya tuzunun etrafa saydı, yaydığı o mineraller ve negatif iyon hastalıklara iyi geliyor. Hastalandığımız zaman, grip olduğumuz zaman kaya tuzuyla yapılmış suyu ya gargara yapıp burnumuza çekersek rahatlarız, iyileşiriz. Boğazımızın ağrısı geçer. Kaya tuzuyla suyu karıştırıp bir. Eğer nefes alamıyorsak, çocuklarda öksürük varsa veya astım varsa kaya tuzuyla suyu, sıcak su yapıp buhar banyosu yaparsak çok rahatlarsınız. Kaya tuzundan korkmayın efendim. Kaya tuzu tuz değildir. Bakın bir şey söyleyeceğim, bu çok önemli. Florida'da bir kaya tuzu mağarası var. Orada yataklar var, şezlonglar var.
Hmm. Girip içinde yatıyorlar.
Girip içinde e, hakikaten tedavi oluyorlar. O kaya tuzu nereden gitmiş biliyor musunuz?
Bizden mi?
Kırım'dan Karadeniz'in kaya tuzu götürmüşler. Orada mağara yapmışlar Kırım'ın mağaralarından. Bizim Çankırı'daki de aynıdır. Şimdi Çankırı'da Hititlerden kalma iki bin yıldan fazla işlenen kaya tuzu mağaramız var kilometrelerce. En doğal kaya tuzudur. İşlenmemiştir bu tuz. Mikroplu değildir. E, e, çevresel kirliliği yoktur ve doğaldır. Onun için turşuya koyulan tuz kaya tuzudur, sağlıklıdır. Korkmayın. Zeytine koyulan tuz kaya tuzudur, çok sağlıklıdır. Korkmayın. Tuzdan korkmayın. Tuz, tuz bütün sinir sistemimizin iletisi için gereklidir. Kemiklerimizin kaya tuzundan bahsediyorum. Ve de e, adalelerimizin ve de bağ dokularımızın güçlenmesi için gereklidir. Biri...
Hatta bir şey daha söyleyeyim hocam, çok özür diliyorum. Bir taraftan da tekerlekli sandalyemizi vereceğiz.
Buyurun.
İlkini oraya dönmem gerekiyor. Hocam bana ne getirdi geçen haftalarda biliyor musunuz? Biliyorsunuz izleyenler, takip edenler. Kaya tuzundan yapılmış ışık. Çocuklarınızın alın, çok da lamba.
Lamba.
Ee, ev, evinize koyun, çocuklarınızın odasına koyun. Mutlak faydasını göreceksiniz. Nedir diye tekrar soracağım ama şimdi altı yıldır dört duvar arasında dışarıya çıkamıyor. Bir insan düşünün, normal çalışma hayatı olan, giden gelen, sosyal hayatı olan biri. E, fakat bir de A L S hastalığı var ki bu hastalık da ne yazık ki ciddi sıkıntılara sebep olabiliyor. Bütün A L S hastalarına sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Biz de destek verdik ve programa da davet etmiştik daha önce. Fatih Gültekin e, biliyorsunuz Türkan Sabancı beş tekerlekli sandalye hediye etmişti. Bir tanesi Fatih Bey'e gidiyor. Şimdi evinde sevgili Sinan. Fatih Bey merhabalar. Birazdan mı bağlanıyoruz?
Ha, önce bir görüntülerimizi izleyelim. Sonra tekerlekli sandalyemizi vereceğiz. Tekerlekli sandalye bağışı yapmak isteyenler de lütfen bize ulaşsınlar. Yurt dışından bağlanmaya çalışmış, ulaşamamış kişileri de olduğunu biliyorum. Lütfen tekrar ya da Facebook'tan yazın en güzeli ya da Instagram'dan biz size ulaşalım. Ee, ve işte sevabına, hayır yapmak istiyorsanız vesaire biz de vesile olalım, aracılık edelim. Çok mutlu olacağız. Görüntülerimizi izliyoruz önce.
Zahide Yetiş'te hüzün ve mutluluk bir arada.
Şu anda gezip dolaşamıyorum. Diyorum işte altı yıldır. Yani aşağı inemiyorum.
Geçtiğimiz hafta Zahide Yetiş'le programı unutulmaz anlara sahne olmuş. Merhum Sakıp Sabancı'nın eşi Türkan Sabancı canlı yayında ihtiyacı olan beş kişiye akülü tekerlekli sandalye hediye edeceğinin müjdesini vermişti.
Türkan Sabancı aradı. Türkan Hanım ellerinden öpüyorum, yanaklarından öpüyorum. O kadar duyarlıdır ki biliyorsunuz bizim programın da sağ olsun en iyi izleyicilerinden bir tanesi.
Hürmetler ediyorum, ben de biliyorum.
Zahideciğim dedi, ben seni izliyorum ve beş tane tekerlekli akülü sandalye hediye etmek istiyorum izleyicilerine.
Oo, evet tamam.
Çok mutlu etti beni sağ olsun.
Zahide Yetiş aracılığıyla ilk akülü tekerlekli sandalye altı yıldır A L S hastalığıyla mücadele eden Gültekin ailesinin olacak. altı yıldır sokağa çıkamadım.
Hastalık A L S hastalığı. Yani iki bin on birden beri mücadele ediyorum hastalık. Şu anda gezip dolaşamıyorum. Diyorum işte altı yıldır. Yani aşağı inemiyorum. Akülü aracım olursa aşağı inip yani bir dolaşmak, gezmek istiyorum.
A L S hastası Fatih Gültekin'in bakımı ailesi tarafından karşılanırken tekerlekli sandalye ile Gültekin ailesinin adeta dünyası değişecek. Dört duvar arasındayız.
Altı senedir dört duvar arasındayız. Aşağıya indiremiyoruz. Hareketleri, eli ayağı çalışmıyor. Sonuçta bunların hepsini biz yapıyoruz. Olursa aşağı indiririz. Hiç mi değil arkadaşlarını görür. Kahve var evimizin köşesinde. <laughs> Komşularını görür.
Babamı sokağa çıkartamıyoruz. Akülü sandalyemiz yok. Eğer akülü sandalyemiz olursa babamı dışarı çıkarıp gezdirebileceğiz. Sevgili Zahide Yetiş'ten akülü sandalye rica ediyoruz.
Siz de ihtiyaç sahiplerine tekerlekli sandalye armağan etmek ve onların umut ışığı olmak isterseniz bize başvurabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş bir doksan altı doksan altı.
Sevgili Sinan ailemizin evinde e, sizinle beraber bir günaydın diyelim, merhaba diyelim. Biz sadece vesileyiz, onu tekrar söyleyelim. Ama sizin dışarıya çıkabilmeniz, tekrar sosyal hayata kavuşabilmeniz bizim için çok önemli ve değerli. Tekrar günaydın diyelim ailemize, Fatih Gültekin ve ailesine. Günaydın efendim.
Sinan söz sende. Kızı ve eşi yanımızda.
Günaydınlar sevgili Zahide Yetiş, Fatih Gültekin ve ailesiyle birlikteyiz. Kızı Ceyda Hanım, eşi Melek Hanım buradalar. Bizlerle beraberler. Fatih Bey yaklaşık altı yıldır sokağa çıkamıyordu. Çünkü A L S hastalığıyla mücadele ediyor. Yavaş yavaş yürüme ve ellerini kuyma, kullanma yetilerini kaybetti. Şu anda konuşabiliyor aslında. Birçok A L S hastasına daha da şanslı. Şu an konuşabiliyor. Hemen onun duygularını da öğrenelim. Çünkü bir akülü araca ihtiyacı vardı. Sokağa hiç çıkamıyordu. Ee, Fatih Bey, akülü aracımızla geldik. Neler söylemek istersiniz?
Önce Zahide Yetiş'e teşekkürlerimi sunarım. Bana bir böyle bir mutlu günü yaşattığı için aşağı inebileceğim arkadaşlarla, herhangi yani komşularla sohbet edip
Sağ olun efendim, biz teşekkür ederiz.
Ben de sonra bir şey söyleyeyim.
etmemi sağlayacak
Tabii ki, tabii
A L S için.
ve e, to,
ki.
Daha rahat gezeceğim.
daha rahat gezeceğiz. Evet.
Biraz da heyecanlandı şimdi. Birazdan gezdirmek isteyecektik ama bir cihaz takıldı. Biraz heyecanlandı Fatih abi canlı yayın öncesi. Şimdi eşi Melek Hanım'a da dönelim. Tabii Melek Hanım'ın sorumluluğu da büyük. Yalnız burada benim yüzümde bir güleç ifade var. Onun nedenini de söyleyeyim. Çok komik ve eğlenceli bir ailenin yanındayız. Gültekin ailesi <laughs> böyle gerçekten. Fatih abiye diyorum ki, Fatih abi diyorum tekerlekli sandalye artık akülü aracın var. O da bana diyor ki zamanında çok gezdik, biraz oturmaktan sıkıldı, biraz daha gezelim diyor. Öyle mi?
Evet,
<laughs> Çok mu gezdik
Canım benim ya.
evet.
zamanında?
Çok gezdim. Evet, çok gezdim.
Evet.
Çok yaşadım.
Çok güzel. Devam edeceğiz ama.
Evet. İnşallah devam edeceğiz, zamanı gelince.
İnşallah.
İnşallah.
Peki Melek Hanım, e, sıkıntılı günler geçirdiniz.
Söyle.
Birazcık sizden dinleyelim. Fatih abinin nasıl bir hayatı vardı, şimdi nelerle mücadele ediyor?
Kaç senedir böyle Fatih Bey?
Çok hızlı yaşadı.
beş sene dedim.
Yani
Altı senedir değil mi?
iki bin on birden
görebileceği hiçbir şey kalmadı. Altı senedir de benimle oturuyoruz tabii ki, bu sandalyemiz yoktu. Binadan aşağı inemiyorduk. Yani şimdi Zahide Hanım'ın sayesinde arabamızla aşağı ineceğiz. Komşularımızı göreceğiz. Doğayı görecek. Yeşillik nedir benim beyim altı senedir hiç görmedi.
Tabii. Deniz kenarına falan.
Dışarıyı balkondan aşağıya bakıyor. Tavanları görüyor. Yani şu anda mutlu. Mutluyuz da.
altı senedir birliktesiniz, evdesiniz değil mi, bir odada?
Birlikte otuz yirmi dokuz senedir evliyiz.
Maşallah.
altı senedir bir odadasınız.
Bir odadayız tabii.
Kızı Ceyda Hanım da en büyük destekçisi Fatih Bey'in. Hemen ona da birazcık mikrofonu uzatayım, duygularını alayım. Ceyda, sen de bu süreçte babanın çok destekçisi oldun.
Evet.
Neler söyleyeceksin, sen de mutlusun.
Evet, mutluyum çünkü babamın e, hastalandığından beri tam altı yıldır akülü sandalye, akülü sandalye A- alamadık. Ve şu an akülü sandalyesi geldi. Mutlu. Ben de mutluyum. <laughs> Ailece mutluyuz.
Hep mutlu
<laughs> Çok
Artık rahat rahat
olun inşallah.
çok sağ olun.
dolaşabileceksiniz.
Evet, evet. Artık dolaşacağız.
Biz teşekkür ediyoruz. Ailenize kabul ettiğiniz için.
Fatih abi, arkadaşlar bekliyordur artık, yavaş yavaş yanlarına inme zamanı geldi herhalde.
Evet, evet.
İnmek gerekiyor. İnşallah ineceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Sevgili Zahide Yetiş, Gültekin ailesinin mutluluğu gözlerinden okunuyor.
Yüzünüz hep gülsün.
Zaten keyifli bir aile.
Tekrar söyleyelim.
Ee, bizler de tekrar sizlerin aracılığıyla teşekkür edelim e, tüm bağışçılarımıza.
Ne demek? Türkan, Türkan Hanım'a teşekkür ediyorum. Vesile olmamızı sağladığı için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. A L S hastalığına destek vermek için de özellikle bir şeyler söylemek istiyordum ben ama hocam da bu konuda bir şeyler söyleyecek. Sözü ona bırakayım. Güle güle kullansınlar. Ne diyelim? Çok zor işler bunlar.